Kemalistler bana papaz geldi niye konuşmuyorsun? Olayı da bilmiyorum tam şu an. Yani detayını bilmiyorum. Geldiğini öğrendim. O da Umre'de oturup haberler mi takip edeceğim? İbadetime bakıyorum. Ama niye geldi, nasıl geldi, ne yapacak, işte bilmem ne şu bu falan. Bugün bugün öğreneceğim. Ben daha dün sabah geldim. Akşam ders vardı. Bugün de vaaz var. Onunla uğraşıyoruz. Eşya getiriyoruz, bir şey yapıyoruz, bir şey yapıyoruz. Sonra dedim ki bunlar niye rahatsız oluyor bu laik tayfa, bu papazın gelmesinden? Bilakis sevinmeleri lazım bunların. Bunlar rahatsız olacak biri eleştirecekse ben şeriatçıyım diyenler eleştirebilir bunu. Olayın içini, direğini bilmez bir şey olur da e, ben de ben de bilmiyorum şu an. E, eleştirelim biz şeriatçılar olarak belki eleştirelim bunu. Tamam da kardeşim bu laik Kemalistler niye zıplıyor papazı geldi diye? E, zaten işte Vat- Vatikan'ın başkanı sayılıyor bu adam. Geldi, tam ne yapacak bakacağız, öğreneceğim bugün şimdi ne işmiş bu. Sonra bir şey söylemem gerekirse bir de ya hem söyleyince karışma diyorsunuz, hem söylemeyince niye söylemiyorsun ulan diye anama avradıma <laughs> sövüyorsunuz. Ya siz niye rahatsız oluyorsunuz bundan? Bundan din, dindarlar, şeriatçılar rahatsız olsun. Siz zaten bunların yazısını kullanmaktan, bunların takvimini kullanmaktan, bunların yılbaşısını paylaşmaktan, onların o dini bayramını kutlamaktan, siz zaten onların kılık kıyafetini giymekten, onların kanunlarını buraya kopyalayıp kullanmaktan memnun değil misiniz zaten siz? Yani siz bence mutlusunuz da ortalığı karıştırmak için saldırıyorsunuz sağa sola. Siz zaten bu adamların niye geldi dediğiniz adamların tüm hayatını, sevdiğini, dinini, kılığını, kıyafetini, yazısını, takvimini kopyalamışsınız buraya. Siz o adamların buraya gelmesinden memnun olmanız lazım yani. O sizin papazınızdır, bizle <laughs> alakası yok. Ha bir bakacağız bakalım, kız, kızarsak Müslümanlar kızsın.